Enerji analizörü nedir? Enerji analizörleri tesisinizdeki enerji tüketimini ölçmenizi, analiz edebilmenizi ve gerekli aksiyonları alarak tüketimleri, dolayısıyla maliyetleri azaltabilmenizi sağlayan enerji verimliliği donanımlarıdır. Sizin tesisinizde de elektrik faturaları devamlı yükseliyor, giderleriniz ve dolayısıyla maliyetleriniz yükseliyor olabilir. Yapmanız gereken ilk şey tüketiminizi ölçmektir. Tesisinize takılacak analizör hem tüketiminizi ölçmenizi hem de kayıt altına almanızı sağlayacaktır. Sonraki adımda ölçülen değerleri analiz edebilmek için enerji doktoruna verileri aktarmak gerekir. Bunun için tesisinize kurulacak bir modem verilerin buluta aktarılmasını gerçekleştirir. Artık enerji analizörüyle enerji doktoru birbiriyle haberleşebilir durumdadır. Şimdi analiz zamanı. Enerji doktorunun size sunduğu analiz ve raporları inceleyerek aksiyon alınacak noktaları kolaylıkla belirleyebilirsiniz. Alacağınız aksiyonlarla tüketimlerinizi düşürmeniz artık mümkün. Enerji analizörleriyle tüketiminizi ölçün, uzaktan izleyin ve maliyetlerinizi düşürün. Daha fazla bilgi için web sitemizi ziyaret edin. www.entes.com.tr/enerji analizörü.